Şimdi Kaf, Ha, Ya, Ayn, Sad var ya güzel kardeşlerim, Meryem suresi böyle başlıyor. Bu hurufu mukattaa dediğimiz bu harflerin manasının ne olduğunu müellifimiz bize anlatacak. Gerçi Kur'an-ı Kerim'in epeyce bir yerinde, 20'den fazla yerinde hurufu mukattaa dediğimiz bu harfler vardır. Elif, Lam, Mim, Elif, Lam, Ra, Ha, Mim, işte Kaf, Ha, Ya, Ayn, Sad gibi. Müellifimiz diyor ki ve zekere ba'dul mütekellimine fi tefsiri hurufi kaf, ha, ya, ayn, sad. Bazı kelam alimleri Meryem suresinin birinci ayeti olan bu kaf, ha, ya, ayn, sad ayetindeki harflerin her birinin Muhammed Aleyhisselam'a verilen özelliklere işaret ettiğini söylemişler. Ve şöyle tefsir etmişler. Bu harflerin her biri Muhammed Aleyhisselam'a verilen bir özelliktir demişler. Ennel kâfe min kâfi ey kifayetullahi teala li nebiyyi. Kâf harfi Allah Teala'nın El Kafi isminden kinayedir. Allah Teala'nın isimlerinden biri El Kafi. Manası şudur: Allah Teala Resulüne kafi gelir. Yeter. Allah Teala Resulüne yeter. O varken mesele yok, dert yok. Kâle Teala Eleysallahu bikâfin abde. Nitekim Cenab-ı Hak Zümer suresinin 36. ayeti kerimesinde Allah kuluna yetmez mi buyurmaktadır. Eleysallahu bikâfin abde. Allah kuluna yetmez mi? Başkasını niye arıyorsunuz? Başkasından niye yardım istiyorsunuz? Ben size yetmem mi demektir. Velha hidayetuhu lehu. Ha harfi Allah Teala'nın Resul-i Ekrem'ine hidayet edeceğini, yani onu doğru yola ileteceğini gösterir. Kaf, ha derken. Demek ki kaf, kafi isminden, ha, hadi isminden kinayedir. Kale ve yehdiyeke sıraten müstakime. Fetih suresinin 2. ayeti kerimesi bunu göstermektedir. Allah seni dosdoğru bir yola iletecektir demektir. Vel ya te'yiduhu lehu. Kaf, ha, ya, ayn, sad'daki ya harfi Allah Teala'nın Peygamber Efendimiz'i destekleyeceğini ifade eder.
Kâle huvellezî eyyedeke bi nasrihi. Nitekim Enfal suresinin 62. ayeti olan huvellezî eyyedeke bi nasrihi ayeti kerimesi bunu gösterir. Bu ayetin manası şudur. Kendi yardımıyla ve müminler vasıtasıyla seni destekleyen yalnız O'dur. Allah'tır demektir. Evet. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, hem kendi yardımıyla hem müminlerin yardımları sayesinde seni destekleyen Allah'tır demek. Vel ayn kaf ha ya ayn derken ismetuhu lehu kâle vallahu ya'simuke minen nas. Kaf ha ya ayın sattaki ayın harfi ismeti, yani Allah Teala'nın Peygamber Efendimiz'i masum, ismet masum aynı kökten gelen kelimelerdir. Bakınız siz masum kelimesini bilirsiniz. Günahsız demek. Değil mi? Masum. Ne masum adam mesela, ne bileyim. Efendimiz içinde ismet sıfatı kullanılıyor. Masumdur. Yani günahsız. Allah Teala'nın onu masum ve mahfuz kıldığını gösterir. Maide suresinin 67. ayetindeki Vallahu ya'simuke minen nas. Allah seni insanlardan korur hadisi bunu gösterir. Ve sadu salatuhu aleyh. Sad harfi ise kaf, ha, ya, ayn, sad. Sad harfi Cenab-ı Hakk'ın Peygamber Efendimiz'e salat edeceğini ifade eder. Evet. Böyle izah etmişler. Ahzab suresinin 56. ayetindeki Allah ve melekleri peygambere salat ederler ayeti kerimesinde olduğu gibi. Ve kâle Teala Estağfirullah. Ve in tezahera aleyhi fe innallâhe huve mevlâhu ve Cibril ve salihul müminin vel melâiketu ba'de zâlike zahir. Allah Teala Tahrim suresinin 4. ayeti kerimesinde Peygamber Efendimizin hanımlarına şöyle buyuruyor. Eğer peygambere karşı birbirinize arka çıkarsanız şu bir gerçek ki peygamberin dostu Allah'tır, Cebrail'dir, salih müminlerdir.
Annelerimiz Peygamber Efendimiz'den dünyalık istemişlerdi. İşte geliyor dışarıdan ganimetler geliyor, ona buna dağıtıyorsun. Biraz da bize ver demişlerdi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onlara karınlarını doyuracak kadar bir şeyler veriyordu. Geri kalanını müminlere, Müslümanlara dağıtıyordu. Annelerimiz bir ara tavır koydular. Bunun üzerine ayeti kerime geldi. Allah Teala annelerimize ne buyurdu? Onun dostu benim. Onun dostu salih müminlerdir. Ayağınızı denk alın. Evet. Bundan sonra melekler de onun yardımcısıdır. Demek ki Resulullah'ın yardımcısı Allah'tır, meleklerdir, salih müminlerdir. Mevlahu ey veliyyuhu demektir. Bu ayetteki Mevlahu, Allah onun dostudur ifadesinin manası Allah onun yardımcısıdır demektir. Ve salihul müminin kîl el enbiyâ'u ve kîl el melâiketu ve kîl Azzallah Celle Şanu ve kîl Ebu Bekir'in ve Ömer ve kîl Aliyyun radıyallahu anh ecmaîn, radıyallahu anhum ecmaîn. Okuduğumuz ayeti kerimede geçen salih müminler ifadesinin anlamı bazı alimlere göre şöyledir. Peygamberler demektir. Salih müminler demek, peygamberler demektir. Bazı alimlere göre salih müminler demek, melekler demektir. Bazı alimlere göre Hazreti Ebu Bekir ile Hazreti Ömer demektir. Bazı alimlere göre Hazreti Ali demektir. Yani onun dostu müminlerdir, salih müminlerdir demek bu demektir demişler. Ve kîl el müminûne alâ zahirihi. Hatta bazı alimlere göre şöyledir. Müminlerin hepsi salih kabul edilmiştir. Elhamdülillah. Ve salihul müminin ifadesiyle bütün müminler kastedilmiştir. Yani bütün müminler Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin dostudur demek. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Biz onun dostuyuz elhamdülillah. Rabbim bizi bu dostluktan ayırmasın. Elhamdülillah sevgili kardeşlerim. Rabbim bize ne büyük lütuflarda bulunmuştur. Ne büyük ihsanlarda, inamlarda bulunmuştur. Ona ümmet yapmıştır. Her şeyden evvel ona ümmet yapmıştır. En sevdiği peygambere, alemlere rahmet olarak yarattım dediği peygambere bizi ümmet yaratmıştır. Elhamdülillah.
Ona inandık. Onun bize öğrettiği ibadeti yapmak üzere buraya geldik. Ve burada onun şanını dinlemek üzere bulunuyoruz. Şifa-i Şerif'te onun şanı anlatılıyor, şerefi anlatılıyor, yüceliği anlatılıyor Allah katındaki. Elhamdülillah biz de bunu okuyoruz ve öğreniyoruz. Ya Rabbi bizi salih kullarından eyle. Ya Rabbi bizi Resulüne hakkıyla ümmet eyle. Ya Rabbi başımızdaki sıkıntıları def'u, raf'u, izale buyur. Bütün müminleri başlarındaki sıkıntılardan kurtar ya Rabbi. Memleketimizi, İslam dünyasını her türlü beladan, afetten, kafirlerin zulmünden, zalimlerin zulmünden muhafaza buyur ya Rabbi. Ve hepimizi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin şefaatine nail eyle ya Rabbi. Amin ve elhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.